İkinci Hikmet. Ey dostlar, kulak verin söylediğime. Ne sebepten altmış üçte girdim yere. Miraç sırasında Hak Mustafa ruhumu gördü. O nedenle altmış üçte girdim yere. Hak Mustafa Cebrail'den eyledi sual. Bu nasıl ruh bedene girmeden buldu kemal. Gözü yaşlı önderi halkın, bedeni hilal. O nedenle altmış üçte girdim yere. Cebrail dedi, ümmet işi tam hakkıdır. Göğe çıkıp ders alır meleklerden, feryadına feryat eder yedi kat gök. O nedenle altmış üçte girdim yere. Önce elestü bir rabbüküm dedi bil hak, kalü bela dedi ruhum ders aldı. Hak Mustafa oğul dedi bilin mutlak. O nedenle altmış üçte girdim yere. Evladım deyip Hak Mustafa eyledi kelam, ondan sonra bütün ruhlar eyledi selam. Rahmet denizi dolup taş diye yetişti haber, o nedenle altmış üçte girdim yere. Rahim içinde belirdim, ses geldi. Zikr söyle dedi, organlarım titreyiverdi. Ruhum girdi, kemiklerim Allah dedi. O nedenle altmış üçte girdim yere. dört yüz yıldan sonra çıkıp ümmet olacak. Nice yıllar dolaşıp halka yol gösterecek. on dört bin alimler hizmet eyleyecek. O nedenle altmış üçte girdim yere. dokuz ay ve dokuz günde yere düştüm. dokuz saat duramadan göğe uçtum. Arş ve kürsi derecesini varıp kucakladım. O nedenle altmış üçte girdim yere. İnne fetahnayı okuyup anlam sordum. Işık saldı kendinden geçip cemal gördüm. Hacem vurup sus dedi, bakıp durdum. Yaşımı saçıp çaresiz olup durdum işte. Ey cahil gerçek bu diye söyledi bildim. Ondan sonra çöller gezip hakkı sordum. Nasip etti şeytanı tutup bindim. Kararlı olup belini basıp ezdim işte. Zikrini tamam eyleyip döndüm divaneye. Hak'tan başka bir şey demeyip bilmeyene. Mumunu arayıp çırak girdim pervaneye. Kor ateş olup kavrulup yanıp söndüm işte. Nam ve nişan kalmadı. La la oldum. Allah zikrini diye diye illa oldum. Halis olup muhlis olup lillah oldum. Fena fillah makamına geçtim işte. <clears throat> Arş üstünde namaz kılıp dizimi büktüm. Dileğimi deyip Hakk'a bakıp yaşımı döktüm. Sahte aşık, sahte sufi gördüm, kötüledim. O nedenle altmış üçte girdim yere. Candan geçmeden hu hu demek tam bir yalan. Bu arsızdan sormayın sual yolda kalan. Hakkı bulanın özü gizli, sözü gizli. O nedenle altmış üçte girdim yere. Bir yaşımda ruhlar bana pay verdi. İki yaşta peygamberler gelip gördü. Üç yaşımda kırklar gelip halimi sordu. O nedenle altmış üçte girdim yere. Dört yaşımda Hak Mustafa verdi hurma. Yol gösterdim, yola girdim nice günahkar. Nereye varsam Hızır babam bana yoldaş. O nedenle altmış üçte girdim yere. Beş yaşımda belimi bağlayıp ibadet eyledim. Nafile oruç tutup adet eyledim. Gece gündüz zikrini deyip rahat eyledim. O nedenle altmış üçte girdim yere. Altı yaşta durmadan kaçtım insanlardan. Göğe çıkıp ders alıp öğrendim meleklerden. İlgimi kesip bütün tanıdık bağlardan. O nedenle altmış üçte girdim yere. Yedi yaşta Arslan babam arayıp buldu. Her sırrı görüp perdeyle sarıp kapadı. Allah'a hamdolsun gördüm dedi, izimi öptü. O nedenle altmış üçte girdim yere. Azrail gelip Arslan babamın canını aldı. Huriler gelip ipek kumaştan kefen eyledi. Yetmiş bin melekler toplanıp geldi. O nedenle altmış üçte girdim yere. Namazını kılıp yerden kaldırdılar. Bir anda cennet içine ulaştırdılar. Ruhunu alıp İlliyin cennetine girdir, girdirdiler. O nedenle altmış üçte girdim yere. Allah Allah yer altında vatan eyledi. Münker nekir Rabbin kim deyip sordu. Arslan babam İslam'ından beyan eyledi. O nedenle altmış üçte girdim yere. Akıllı isen erenlere hizmet eyle. Emr maruf kılanları aziz eyle. Nehi münker kılanları hürmet eyle. O nedenle altmış üçte girdim yere. Sekizimde sekiz yandan yol açıldı. Hikmet söyle diye başlarıma nur saçıldı. Allah'a hamdolsun Piri Kamil mey içirdi. O nedenle altmış üçte girdim yere.
Piri Kamil Hak Mustafa şüphesiz bilin. Nereye varsan vasfını söyleyip saygı gösterin. Salat, selam deyip Mustafa'ya ümmet olun. O nedenle altmış üçte girdim yere. Dokuzumda dolanmadım doğru yola. Teberrük deyip alıp yürüdü elden ele. Sevinmedim bu sözlere, kaçtım çöle. O nedenle altmış üçte girdim yere. On yaşında delikanlı olup Kul Hoca Ahmet, hocalığa bina koyup ibadet eylemeden, hocayım deyip yolda kalsan yazık sana, o nedenle altmış üçte girdim yere.